Merhaba, 250 gram et ve çağlayla bir büyük tencere çağla yemeği hazırladım. Bu faydalı tarifi nasıl yapmışım buyurun izleyelim. 250 gram kuzu kuşbaşını tencereye alalım. Et yağlı olduğu için yağ koymuyorum. Kendi yağında pişiriyorum. Eti kavurduktan sonra suyunu bıraktığında içine 1 litre kaynar suyu yavaş yavaş ekleyelim. Tencerenin kapağını kapatalım. Arada bir karıştıralım. Etin üzerinde köpükler oluştuğunda bu köpükleri dikkatli bir şekilde alalım. Bu bir püf noktasıdır. Köpüklerden tamamen arındırdığımızda 5 dakika daha kaynatalım. Temizlediğimiz ve haşladığımız 250 gram çağlayı ilave edelim. Çağlayı nasıl temizleyeceğimizi ve haşlayacağımızı açıklama bölümünde anlattım. Videonun uzamaması için bunu tercih ettim. 15 dakika kadar tencerenin kapağı kapalı bir şekilde pişirelim. Bu arada fark ettim ki yemeğimin suyu azalmış. 1 litre kaynar suyu yavaşça ekledim. Haşlanmış nohutu da ilave edelim. Çağlalar yumuşadığında yemeğin terbiyesini hazırlayalım. Bir kase yoğurt ve bir yemek kaşığı unu iyice çırpalım. Bir su bardağı suyu da ilave edip güzelce karıştıralım. Yemeğin suyundan birkaç kepçe alıp yoğurtlu terbiyemize ekleyip karıştıralım. Terbiyeyi yemeğe eklerken bir yandan da yemeği karıştıralım. Böylece yoğurt kesilmemiş olur. Bu bir püf noktasıdır. 10 dakika kadar kaynatalım. Bu arada karıştıralım.
Yemeğimiz pişti. Şimdi tuzunu ilave edelim. Yoğurtlu çorbalarda pürüzsüz olması için tuzu en son ekleyelim. Bu bir püf noktasıdır. Nefis çağla yemeğimiz hazır. Çağlanın verdiği hafif ekşi tat ve kuzu etinin lezzetine, nohutun da ortak olmasını eminim çok beğeneceksiniz. Sevdiklerinizle birlikte bu güzel yemeği tatmanız dileğimle. Afiyet şifa olsun. Kanalımıza abone olarak lezzetli ve pratik tariflerimizi takip edebilirsiniz. Bizimle kalın.